Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle Brawl Stars oynuyoruz, ikinci bölüm. Bugün o neydi? E, Frank kasacağız, kupa kasacağız. Buralarda neler var? Ee, sonraki oyun. Bak. Aa, ücretsiz yazıyor. Beleş, severim beleş. Bir sürü teklif gelmiş. Lan elmasımı harcamasaydım bunu alırdım. Sizin için değer ha. Hmm, hmm, ne var yeni bundan? Ezberim. Yeni karakterlerden Zenet oynayalım mı? yüz kupa yapalım bunu. Savaş topunda yüz kupa yaparım ben bunu. Savaş topunda kolay gider.
This is your pilot speaking.
Özellikle Zenet çok güzel. Ben uçarım, ben bir Zenet'im. Uzatırım ben. Vurdum, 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 vurdum.
I feel low.
Vurdum. Vurdum. Ulan o süper özelliği bırakın da gelin bu süper özelliğe katılın. sekiz yüz vuran bir sekiz yüz.
I'm about to crash and burn.
Ciao. Lan botlara mı yenileceğiz?
Watch the birdie.
Sakın öyle yapmayın. Bak biz botlara yenilemeyiz.
Hey.
Yüz kupa, yüz kupa. Bak bunlar bot değil sanki. Bunların oynaması nerede bot? Vallahi billahi ki bot değil lan bunlar.
Let's rock this out! You clearly aren't a fan. Remember, peeps, no points for second place.
Göklerde kartal gibiydim. Kanadımdan vurdular beni. Gol attık arkadaşlar. Yasabe, yasabe, yasabe.
Flying high as a kite and ready to fight.
Göklerde ben kartalım her zaman. İkinizi de tekte öldürürüm. Bakın gökten kartal gibiydim. Göklerde kartal gibiydim. Kanadımdan vurup beş canlı oldum.
Hadi hadi az kaldı lan. Bu ne zaman yüklenecek lan?
Gonna be a trip.
Ha. Ne çıkacak arkadaşlar? Yorumlara yazın. Bir bakalım. Karakterin çıkması, karakter çıkması çok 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 zor. Ee, on yedi, on sekizde star hediyesi. Kulübe bakalım. Kulüp bizde yok, bir kulüp arayalım arkadaşlardan.
I bring you the eternal night.
Ali katılabiliyor muyum? Hatta durun arkadaşlar, ben bir kulüp açıyorum. Kulüp. Adını da yazacağım. Katılmak isteyenler yorumlara yazsın. Hemen arkadaşlar gelin. Nereden açıyorduk? Bin altımı sizin için veririm. Kulüp oluştur. Açık. Aile dostu. Ee, gereken kupa iki yüz iki yüz olsun ya. Ya da sıfır olsun. Çünkü arkadaşlar istediğiniz gibi gelin. Kulüp dolduğunda arkadaşlar rozetimiz de nerede? Biz bir aile olarak kralız arkadaşlar. Ee, ne yazar buraya? Canavar kanalı yazak arkadaşlar. Canavar Canavar ailesi. Aile ailesi. A I L yazamıyorum. Bir dur, kanalı sil. Canavar A I L S yazalım. Ailesi. Açıklama. Açıklama da tamam. Küfür yasak. Neden öyle? Aa, küfür yasaktı. Oluşturuyorum arkadaşlar. A iki konumuz Türkiye T R. Biz Türk koduyuz. Basıyorum. Ona kadar. Bir, iki, üç ve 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 bastım.
Bakın arkadaşlar, canavar ailesi. Ailesi. Bakın bakın gelin gelin. Megatron. Bakalım kimler gelecek. Birileri gelecek mi? Davet göndereceğim birilerinden. Ya boşver. Hadi kimse gelmiyor mu? Lan yayınlamasın videoyu, o yüzden kimse gelmeyecek. Bir dur. Ah, onu söyleyecektim, kulübe gelecek misin ya? Arkadaşlar günün sonunda kulüpleri kulübü dolu ederiz. Canavar ailesi. Yeni ne gelmiş? Hiçbir şey. Yeni hiçbir şey gelmemiş. Hadi çok uzatmadan başlayalım oynamaya.
Flying high as a kite and ready to fight.
Arkadaşlar burada bu videonun amacım kulüp bastım katılmanızdı. Bu, bu turu da atayım, yeter bu kadar.
Don't be a downer.
Ananı satayım. Bu ne? Deli gitti.
Remember, peeps, no points for second place.
Zeynep de gel.
Ah!
Ee, sıkışacağımı zannetmeyin.
Fly me to the moon.
Geliyorum geliyorum. Havada kartal gibiyim.
Sorry, can't see you from here.
Kanadımdan vuramazsınız. Vur. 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 Hiçbir şey yapmadan kazandım diğerini de.
Seems unfair since I'm rocket powered.
Um, bir tur daha atalım arkadaşlar.
Gonna be a trip.
Hadi atalım. Her tur başına iki ray mı veriyor? Galiba öyle. Hadi atalım. Ama bot maçları sıkıcı gelmiyor mu?
Let's rock this out!
Bir gerçek maç da atalım. Arkadaşlar ben bunu buraya attım. Gerçek maçta görüşürüz. Bir dur. Arkadaşlar şimdi gerçek maçımıza başlamadan önce Ender'den bok çıkar. Frank aldım. yüz elli dört kupalı. Su! Arkadaşlar bak ses gelecek mi?
Arkadaşlar bir şifre kodu yazacağım. Söyleyeceğim. Kimseye söylemeyin. Yazın yorumlara. dört artı art, dört artı eşittir kaç? Bilene helal. Arkadaşlar. Bilene helallerim diyorum. Ve yorumlara like atmayı unutmayın.
Come with me, little swimmers. Time for an adventure.
Onu bak buna sataşmamalıyız. Sana ne ki sataşma? Onu yememeliydim. Şimdi maçımızdır. Şimdi maçtır. Ulan bunun hasarı da arttı. Neden? Bakın arkadaşlar. Görüyor musunuz? Bakın bu taktiği böyle yapıyorsunuz. Ve siz de oraya yapıyorsunuz. Ve yeniliyorsunuz arkadaşlar. Göstermekten öldüm. Ve arkadaşlar bir videonun sonuna daha geldik arkadaşlar. Sü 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 sü. Sü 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 sü.
This is so lame.
Burada arkadaşlar oyuncu koduma bakın. İsteyenler yorum. İsteyenler durdurup yazsın, ben arkadaş edinsin. Kabul edeceğim burada. Arkadaşlardan sileceğim biraz kişi. Kaldır. Bakın bunların hepsi Muhammed'in hesabı. Muhammed'in hesabı ve oyuncu kodumuzu görüyorsunuz. Bak arkadaşlara basıyorsunuz. Oyuncu koduyla ekle. Oyuncu kodunuz çalışmazsa bakın kare kodum burada. Hadi tarayın isterseniz. Hadi tarayın, bekliyorum. Taramanızı bekliyorum. Taramanızı bekliyorum. Taradınız mı? Hadi. Oldu. Ve arkadaşlar eklemek istiyorsanız. Ve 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 bir videonun sonuna daha geldik arkadaşlar. Bugün ben çok eğlendim. Kulübüme de katılmayın. Ve kulübe kim katılmamış? Katılmayı unutmayın. Daha aktif bir kulübe ne dersin? Ulan benim canavar ailem sizi yener. Ve bir videonun sonuna daha geldik arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.